1980 yılında Almanya'nın Hamburg şehrinde bir aile şirketi olarak kurulan, şimdilerde ise 4000 metrekare alanı ve 150 kişilik çalışma ekibiyle birlikte dev bir şirkete dönüşen Banaş şirketine gidiyoruz şimdi. Kesici takım aletleri yapan Banaş şirketinin faaliyet alanlarını kendilerinden dinliyoruz.
1980 yılında Almanya'nın Hamburg kentinde kesici takımlar, makine bıçakları ve kesici alet üretimi amacıyla kurulmuş bir aile şirketi olan Banaş, bugün Sakarya'da toplam 4000 metrekare kapalı alana sahip yenilenmiş fabrika binasında mühendis, idari çalışan ve işçilerden oluşan 150 kişilik ekibiyle Türkiye ekonomisi için çalışmaya devam ediyor. Firma sahibi Nurettin Yılmaz, 70 yaşında olmasına rağmen dinamizminden ve heyecanından hiçbir şeyi kaybetmemiş. Türkiye'nin 2023 hedeflerine ulaşmasına katkı sunmak amacıyla geliştirdiği, kısa adı KESEP olan Küçük Esnaf ve Sanatkarların Endüstriyel Üretime Geçiş Projesi hakkında bilgi almak için mikrofonumuzu kendisine uzatıyoruz.
Değerli vizyon izleyicileri ve değerli Türkiye'mizin izleyicileri, adım Nurettin Yılmaz, 40 yıllık sanayiciyim. Daha doğrusu çocukluğumdan beri çalışıyorum. Babamız memurdu, elde yok, avuçta yok. İşimizi kurmak çok zor oldu. İşimizi kurduk da ben geldim 70 yaşına, abim geldi 80 yaşına. Biz bir aile şirketiyiz. Biraz istirahat edelim dedik. İşlerimizi çocuklarımıza devrettik. Ama nasıl istirahat edeceksin? Ülkemiz öyle bir hedef koydu ki 2023 Türkiye'nin altın yılı olacak inşallah. Türkiye siyasi ve finansal bağımsızlığa kavuşacak. Türk liramız tavan yapacak. Çok değerli bir para olacak. Ama bunun için hepimizin bir şey yapması lazım dedik yani. Biz zaten yapıyoruz, daha da yapacağız. 2023'e kadar çok daha proje üreteceğiz kendi safhamızda. Ama şimdi benim bir projem var. Bu proje ülke projesi. Bu projeye eğer destek verirseniz siz vizyon izleyicileri ve bunu yukarıdaki makamlara sosyal medya yoluyla yollarsanız belki bir taraftar buluruz ve Cumhurbaşkanımıza kadar, Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar bu olay gider. Belki o ilgilenir. Şimdi sayın izleyiciler bakın, ben 40 yıllık sanayicilik hayatımda çok küçük esnaf ve sanatkarla temasım oldu. Onlarla çok sohbet ettim, işbirliğimiz oldu ve şu kanıya vardım. Eğer biz küçük esnaf ve sanatkarı, bu küçük esnaf ve sanatkar KOBİ değil, 5 kişi 10 kişi çalıştıran değil. Bir kişilik bir marangoz, bir tornacı, bir frezeci veya bir pastacı düşünün yani bunlar bir kişilik müesseseler veya oğluyla çalışıyor, eşiyle çalışıyor. Bir kaşık aşım ağrısız başım diyen insanlar ama çok büyük bilgileri olan insanlar bunlar. Birleştirme projesi olacak bu, kentsel dönüşüm projesi gibi, savunma sanayi projesi gibi buna devletin üst makamın el atması lazım ki bir altyapı kuralım. Ondan sonra olay kendisi büyüsün. Bu şöyle olacak. Ben Adapazarlıyım mesela, buradan örnek vereceğim. Adapazarı'nda 100 tane marangozu, ahşapla uğraşanı, esnafı, sanatkarı birleştiriyoruz bir çatı altında. Burada endüstriyel üretime geçiyoruz. Çok basit anlatıyorum tabii bunları. Ama olacak şeyler hepsi. Sonra bu bir fabrikada altyapı, hukuki ve ticari altyapıyı kurduktan sonra bu pilot proje ile ondan sonra bunu ülkemize yayacağız. Bakın inanın 2023'e kadar 1000 tane fabrika kuracağız. 2030'a kadar 10.000 tane fabrika kuracağız. Küçük esnaf ve sanatkar cenneti Türkiye, Türkiye'miz. Burada bunları birleştireceğiz. Bir çatı altında toplayacağız ve adamları endüstriyel üretime dönüştüreceğiz. Ve çok büyük bir katma değer sağlayacağız. 2023'e kadar 1000 fabrika kuracağız. 2030'a kadar işsizlik sorunumuz bitecek Türkiye'de.
Banaş, ambalaj ve paketlemeden kağıda, plastikten tekstile, sac çelik ürünlerinden şerit bant ve süngere kadar endüstriyel sektörlerin tamamına yönelik kesiciler üretiyor. Duayen sanayici Nurettin Yılmaz, sanayide edindiği 40 yıllık deneyim ve birikimini ülkesi için kullanmak istediğini belirtiyor.
Şimdi efendim benim zaten sanayiciyim. Dediğim gibi 40 yıllık sanayiciyim. Yaşım 70. Bu ülkenin taşından, toprağından, tozundan geliyorum. Ateşinden geliyorum. Yurt dışında okudum. İlk fabrikamızı Hamburg'da kurduk. Sonra ülkemize aktardık. 30 yıldır burada bir fiil çalışıyorum. 150 kişi çalıştırıyorum. Tam kayıtlı 150 kişi çalıştırıyorum. Bunun değerini ben biliyorum yalnız. Bütün Türkiye'de kullanılan endüstriyel kesici alet üretiyoruz şu anda. Firmamızın ismi Banaş. Tıpta kullanılan abeslant üretiyoruz. Bunlar hep kendi ürünlerimiz. Çay karıştırıcı, ahşap ürünleri üretiyoruz. Bir de Bardens diye parçacık içecekli aloe vera içeceğimiz var. Şu anda bunu ithal ediyorum. Fakat en yakın zamanda piyasayı bulduğum zaman fabrikasını burada kuracağım. Yani ben zaten kendi işimi yapıyorum. Ama ülkeme de bu bilgilerimle mezara götürmek istemiyorum. Bir katkım olsun diye bu KESEP projesini, yani bu Küçük esnaf ve sanatkarın endüstriyel üretime geçiş projesini başarmak istiyorum ya, veya başka birisi başarsın, yeter ki başarılsın. Hepinizden Allah razı olsun. Banaş AŞ üzerinden ulaşabilirsiniz her zaman.